Kıymetli spor severler, kıymetli vatandaşlarımız, öncelikle spora gönül veren kıymetli misafirlerimiz. Bir kez daha sizlere sesleniyoruz. Bugün çok anlamlı bir sesleniş yapacağız. Sevgili Kuş Cenneti muhtarımız Murat Özgenç ve ben Erdinç Derya olarak farkındalıklara değindiğimiz özel bir akşamdayız. Ve valilik izni olan bu hususta sevgili kardeşimiz Mehmet Ayaz. Gördüğünüz gibi bağış kutuları elimizde. Mehmet Ayaz yaz, otuz bir sıfır beşe gönder ve bağışlar damlaya damlaya göl olur ve bu sevgili kardeşimiz hayatta inşallah beyaz bir sayfa açarak yoluna devam eder diyoruz. Sevgili muhtarımız da bu anlamlı dokunuşta çok büyük pay sahibi. Öncelikle organizasyonda ev sahibi ve pazar günü yapacağımız canlı yayınımızda da canlı yayında kampanya başlatıyoruz. Buradan duyurusunu yapalım. Sevgili muhtarımıza sözü vermek istiyorum. Çok anlamlı bir e, dokunuş, düşünce. Neler söyleyeceksiniz muhtarım?
Evet, e, bizler de mutlaka katkıda bulunmak istiyoruz. Bu akşam turnuva ile ilgili bir disiplin, e, olan disiplin kurulu toplantımız var. yirmi takımımız var. Tüm e, temsilci arkadaşlarla bu konuyu açacağız ve bir önerge sunacağız. Bunun kabul edileceğini düşünüyoruz. E, Pazar günü hep birlikte bu kampanyayı hem Kuş Cenneti İzmir Birlik ve Dayanışma Derneği olarak hem de Kuş Cenneti Muhtarı Murat Özgenç olarak e, startını başlatacağız. E, kampanyayı başlatacağız. E, İnşallah e, şifa bulur Mehmet'imiz. E, İnşallah bir an önce annesi babası e, sağlıklı günlerde çocuklarına güzel bir hayata başlarlar. Bu konuda da biz elimizden gelen desteği e, gücümüz yettiğince yapacağız. Ve bu konuda dediğimiz gibi başta e, turnuva temsilcilerimiz olmak üzere herkesten bu konuda gönülden bir destek bekliyoruz, istiyoruz. Pazar günü hep birlikte olmak ümidiyle.
Evet, özellikle Kuş Cenneti Birlik ve Dayanışma Derneği'nin aynı zamanda organizasyon komitesinin de büyük destek verdiğini gönülden hissediyoruz. Bu akşam disiplin kurulu toplantısında bir kez daha söz konusu ederek valilik izinlerinin resmiyetlerinin olduğunu bilerek bir mesajın yirmi T L olduğunu varsayarsak en az gönülden geçen miktarların bağış kapsamında yatırılacağını söyleyelim. Ve özellikle Balıkesir genelinde, Bandırma özelinde ve bu bağlamda Kuş Cenneti ve civarında tüm mahallelerin, köylerin, duyarlı ve dokunaklı insanların hasta bir kardeşimizin iyileşebilmesi için bir vesile, bir çorbada tuzu olması adına bizler de umutluyuz. Canlı yayınımıza, telefonlarımıza gelecek olan bağış makbuzlarını sizin isimlerinizi zikrederek lanse edeceğiz. Şimdi
Hocam bu arada valilik izniyle yapılan bir kampanya. Onu belirteyim.
evet, hesap numara hepsi var.
Bir de hesap numaralarını nasıl? Evet. Evet.
Aynı şurada e, yazışmalarda var.
Evet. Şuraya çekelim isterseniz şöyle yakından.
Yakından gelelim.
Evet.
Şurada görmüş olduğunuz gibi Mehmet Ayaz yaz, otuz bir sıfır beşe gönder, bir S M S yirmi T L. Kampanya valilik izinlidir. Valilik resmi onayları bende hepsi var. Banka I B A N numaraları, alıcı kişinin adresleri. Bu anlamlı afişte de Mehmet Ayaz kardeşimiz ölmesin.
Çok acı bir tablo. İnşallah bunu mutluluğa çevirecek güç ve potansiyel, enerji ve hüvve, hürriyet bizde var. Az çok demeyelim ve S M A hastası tüm kardeşlerimizin yanında olalım lütfen. Duyarlı ve dokunaklı biz köylü milletin efendisi insanlarına sesleniyoruz. Lütfen yardımcı olalım. Her şey sizinle daha güzel. Teşekkürler.
Yardım.